Güneşli bir günden herkese merhabalar. Kış günlerinin gri havasından, soğuğundan yorulduk ve güneşi görür görmez kendimizi dışarı attık, gezmelere başladık. Bugün Eyüp Sultan'dan program yapacağız. Üsküdar'dan vapura binip yaklaşık bir saat süren keyifli bir yolculukla tek Haliç manzaraları eşliğinde Eyüp Sultan'a ulaştık. Ramazan'ın başlangıcındayız şu anda. Huzurlu bir gezi olur dilerim. Şu anda bulunduğumuz noktadan birkaç bilgi vereceğim. Ondan sonra iç kısımlarını gezmeye başlayacağız. Osmanlı padişahları tahta geçmeden önce cülus töreni, yani kılıç kuşanma töreni yaparlarmış. O törenleri de burada Eyüp Sultan Hazretleri'nin huzurunda gerçekleştirirlermiş. Topkapı Sarayı'ndan saltanat kayıklarıyla Haliç'ten geçerek bu bulunduğumuz noktaya gelirlermiş. Bulunduğumuz noktada atlarıyla birlikte birazdan geçeceğiz. Şurada Cülüs yolu dediğimiz yoldan geçerek Eyüp Sultan Hazretleri'nin huzuruna varırlarmış ve orada tören gerçekleşirmiş. Cülüs yoluna geçmeden önce şurada Osmanlı padişahlarının 35.si, halifelerin de, İslam halifelerinin de 100.sü olan 5. Mehmet Reşat Paşa'nın türbesi var. O türbeyi de gezeceğiz, göstereceğim size. Eyüp Sultan Hazretleri'nin camisini, türbesini, külliyeyi tamamen gezdikten sonra umarım çalışıyorsa teleferikle yukarıya çıkacağız. Nereye gideceğiz? Pierre Loti'ye gideceğiz. Pierre Loti'de bir kahve molası verip oradan da Haliç manzarasına bakacağız. Programımızı sonlandıracağız. Şimdi devam edelim, içeri geçelim. 35. Osmanlı Padişahı 5. Mehmet Reşat'ın türbesi. Sultan Abdülmecit'in oğlu, Sultan II. Abdülhamit'in kardeşi. Sultan Abdülhamit, II. Abdülhamit'in tahttan indirilmesi üzerine 1909 yılında tahta geçmiş. 65 yaşında tahta geçmiş. Şurası da medresesiymiş. Saltanat kayığından indikten sonra padişah burada atına binip bu yoldan işte sağlı sollu halkın arasından geçerek Eyüp Sultan Hazretleri'nin huzuruna geçermiş. Burada gördüğünüz gibi böyle sağlı sollu türbelerle dolu bir yol. Türbelerle dolu olması aslında şu açıdan çok önemliymiş. Padişah dahi olsan, devletin en başı dahi olsan ölüm bir gün sana da gelecek. Her canlı ölümü tadacak. Bunu unutma anlamları taşırmış. Sadrazam Hüsrev Paşa'nın türbesiymiş burası.
Burası da Mihrişah Sultan tarafından yaptırılmış aşevi. Çok güzel bir giriş kapısı var. Ne yazık ki içeriden yine <laughs> görüntü almamıza izin vermediler. Bir dolaşıp çıktık. Hala aşevi olarak devam ediyormuş. İhtiyaç sahiplerine yemek dağıtmaya devam ediyorlarmış. Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne aitmiş. Harika mezar taşları var. Mezar taşları ile ilgili çok yeni bir bilgi, yani benim yeni öğrendiğim bilgiler var. İnşallah görürsem onları da size göstereceğim. Hatta bu aşevin içerisinde bir tane gördüm. Evet, devam ediyoruz. Şimdi burada şu gördüğümüz taş da padişahın binek taşıymış. Buradan atına binip inermiş. Şu şekilde. Burası da yine Mihrişah Sultan tarafından yapılmış. Sanırım bu külliyenin tamamı Mihrişah Sultan tarafından yaptırılmış. Sıbyan Mektebi'ymiş. Yürümeye devam ediyoruz. Şurada da türbesi olması lazım. Şurası. Yürümeye devam ediyoruz. Evet, padişah bu baştan beri geldiğimiz yoldan buraya kadar gelip bu C kapısı, Cülus kapısından içeriye geçermiş. Burası padişahın geçtiği giriş kapısı. Şimdi bu kapıdan içeriye geçeceğiz. İç kısmına doğru bakacağız. Bakalım ne varmış.
Caminin iç avlusundayız. Şu anda ortada gördüğümüz bu kısımda Eyüp Sultan Hazretleri'nin mezar taşının bulunduğu yer bu şekilde çevrelenmiş. 5. Mehmet Reşat yaptırmış burayı. Dört köşesinde çeşmesi var. İstanbul'un fethinden sonra Fatih Sultan Mehmet hocası Akşemseddin'e secdeye varıp Eyüp Sultan Hazretleri'nin nerede olduğunu bulmasını istiyor. Ve Akşemseddin rüyasında burada mezar taşının olduğunu görüyor ve gerçekten burası kazılıyor ve orada mezar taşı ortaya çıkıyor. Burası da bu şekilde çevreleniyor. Kenarına türbesi yapılıyor. Hatta buradaki çınarın Fatih Sultan Mehmet tarafından diktirildiği, dış avludaki çınarın da Akşemseddin tarafından dikilmiş olduğu söyleniyor. Binlerce ziyaretçi alıyor her zaman. Özellikle Ramazan'da dolup taşıyor burası. Bu arada Ramazan'ın bu ilk günlerinde herkese sağlıklı, mutlu ve huzurlu, sıhhatli bir Ramazan diliyorum.
Burası da B kapısı. Hanım Sultanların giriş yaptığı kapı. Oradan girip şuradan camiye törenini izlemek için geçiyorlarmış. Hadi biz de şimdi çıkalım. İçerisinden kadınlar bölümünden üst kattan şöyle bir görüntü eşliğinde anlatmak isterim ki bu manevi huzurda Osmanlı padişahları kılıç kuşanma, tahta geçme törenleri burada yapılırmış.
Bunlar Allah sağ olsun geçmiş olsun.
Hazreti Ömer'in kılıcını burada padişaha takdim ederlermiş, onu kuşanırmış. Onun gibi adaletli bir şekilde ülkeyi, imparatorluğu yönetmesi için. Evet, caminin içini, dış avlusunu ve türbeyi gezdik. Dualarımızı okuduk, dualarımızı ettik. Şimdi caminin dış kısımlarından devam ederek Pierre Loti'ye çıkıp bir kahve molası vereceğiz. Görüşeceğiz. Evet, sıramızı bekledik. Şimdi teleferiğe bineceğiz. Geliyor karşıdan. Ve yukarıya Pierre Loti tepesine çıkacağız.
Yani tahmini 5 dakikalık bir teleferik yolculuğundan sonra Pierre Loti'ye çıktık. Haliç'in eşsiz manzarası şu anda karşımızda. Galata Kulesi, Tarihi Yarımada, Çamlıca Kulesi öyle ayaklarımızın altında. Evet. Bu güzel manzara eşliğinde anlatacak olursak eğer, Pierre Loti buraya gelen Fransız bir yazar. 1800'lü yıllarda buraya geliyor ve ilk olarak subay olarak geliyor. Fakat Türkiye'yi çok seviyor. Hatta burada birine aşık olduğu söyleniyor. Ne derece doğru bilmiyorum. Manzaraya karşı bir yer bulup çay, kahve içip dinlenelim. Evet, kahvemizi söyledik. Burada beklerken manzara eşliğinde videomuzu sonlandırmak istiyorum. <clears throat> Bugünkü gezimiz Eyüp Sultan ve Pierre Loti Tepesi'nden oldu. Pierre Loti Tepesi'nin de son bu güzel manzarasıyla, gün batımı manzarasıyla videomuzu sonlandırıyoruz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, mutlu kalın.